Bugün günümüzü mahvedecek şeylere bakacağız. Rahatsız olmaya hazırsan öncelikle kanala abone olmayı unutma. Güzel bir dondurma almak istiyoruz. Bakalım alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Abi bu kadarcık dondurma verdi ya. <laughs> Makinanın da gıcığı denk geldi. Uçakta bir saniye ayak var orada. Ay, ayağını getirmiş koymuş. Abi öndekinin oraya ayağını böyle uzatmak nedir ya? İnsanlara karşı saygılı olunması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ayak öyle ağza kadar sokulmaz. Burada ne oluyor? Abla galiba yumurta gibi bir şey yiyor. Ey ne yaptın? O nasıl gıcık bir hareket <laughs> ya abi? Bıçakla sabitleyip çatalla kesmek nedir? Hayır. Kesmen lazım, hayır. Hayatımda bunun kadar kötü bir bıçak çatal kullanımı görmedim. Sinirlerimi bozdu. Araba değil mi burası? Ay içecek akmış hep. Niye ki? O ne ya? Küpe mi o? Abi bir şey koymuş oraya, onlar ona batmış. Oralar hep akmış. Şuna bak. Bir şey saplanmış. Küpe onlar kesin. Paramı geri istiyorum. Hayır ya. O bu tamamen bir dolandırıcılık yani. İki ucuna sadece sosisi yapıştırmışlar. Sen zannediyorsun ki sosisli ekmek aldın. Yok, iki ucunda sosis olan ekmek aldın. Peçete mi koparacaksın? Yamuk yumuk kopacak o. Hayır, sen bilerek yaptın. Hayır. <laughs> Hayır, çok sinirlendim şu an. Bilerek yaptım. Bu da donut gibi bir şey de. Kesemedin ki ya abi, bıçak böyle kesmez, her sabah sinirlenirim zaten. O domatesi keserse mesela ezilir. O yüzden tırtıklısı güzel onların. Domatesi çok güzel kesiyor. Bu nasıl bir merdiven ya? Oo böyle ışıklar. Güzel bu. Hayır. <laughs> Ortada bir tane kaldı. Hayır ya, çok güzel gidiyordu. Benim evde olsa var ya net sinirlenirim. Sosisli sandviç. Ketçap. Çalkalamadın değil mi? Ya yeah. O ketçapın suyu gelir ya önce çalkalamayınca. Bu biraz fazla sulu oldu sanki de. Iy, ne yaptınız? Suyla mı karıştırdınız bunu ya? İğrenç. Şu an su damlacığı gidiyor. Hepsini toplamasını bekliyoruz değil mi? Öyle bir şey bekliyorum şu an. Rahatladım. Bir tane kaldı. Hayır ya, bir tane kaldı orada. Al onu. <laughs> Hayır ya. Aşırı sinirlendim. Oo, güzel bir kasa alınmış. Jelatin çıkarılıyor. Camını da sökme sakın. Sakın bir şey olmasın, dur. Ay işte belliydi böyle olacağı abi ya. Bardakları dizmiş. Onu niye attın ya? Hayır, kırıldığını görmüyoruz. En nefret ettiğim şey. Kırıldığını görmek istiyorum şu an. Evet, laptopa çarpsın o abi, çarpmıyor ya. Hareketin sonunu ben görmeyince beynim böyle havada kalıyor. Error veriyor. Rahatsız edici bir video yap demişler. Yapıyor şu an. Çikolataları güzel güzel koydun. Evet, ne yapabilirsin ki? Çok güzel oldu burası. Bu süper oldu bu. Ben buradaki rahatsız edici durumu anlamadım ya. Harikaydı yani. Hepsini çok güzel dizdi. Burası uçak mı?
Senin kablo biraz fazla ışıklı değil mi ya? Hani insanları <laughs> rahatsız ediyor gibi geliyor şu an. Düşünsenize yolculukta böyle uyumak istiyorsunuz artık. Kararmış hava işte, gece olmuş, uyunacak. Orada böyle RGB ışıklar geliyor sabaha kadar. Oo, çikolatanın en sevdiğim ama en sinirlendiğim açılış anı. Evet. Abi şu paketi biraz düzgün yapabilir misiniz ya? Bu açılmıyor çünkü. Telefona bakarken otobüsü durdurup inmeyi unuttun. Hiçbir şey de tanıdık gelmiyor. <laughs> Hiç bilmediğim bir semttesin şu an. Dünyanın en korkunç anı ya bu. Telefona baktın ya da uyuyakaldın falan, bir açıyorsun gözlerini. Nerede oldun belli değil. Şehirden bile çıkılmış olabilir yani, hiç tanımıyorum. Oo. Hayır ya. Abi üstüne atlıyorsun diyecektim. Hayır bak yine görüntü tamamlanmıyor beynimde. Benim onların devrildiğini görmem lazım. Kaç bin kez çektin şunu be adam. <laughs> Bizi sinirlendirmek için dizmiş dizmiş tekrar çekmiş. Puzzle. Bu nasıl bir puzzle ya? Sadece renkli puzzle mı olur abi? Şuna bak. Hiçbir şey yok, sadece renk var. Tamam, rahatsız oldum, teşekkür ederim de. Sadece renk olan puzzle nasıl olabilir ya? Hani o renk geçişlerini falan nasıl bulacağız abi? Ne yapardın? Ne yapardım? Düğün pastasına çocuklar dalıyor. <laughs> Hayır ya. Abi ne yapardım? Ailelerinden çocukları almasını isterdim. Ya da bilmiyorum ama artık parmakladılar yani pastayı. Bırakırdım yesinler. Rahatsız edici musluk mu? Abi niye yarım açtın ya? Hayır. <laughs> Onun şöyle düzgün aktığını görmeye ihtiyacım var şu an. Bu ne? Lollipop değil mi? Abi lollipop paketleri çok sinir bozucu değil mi? Bak şimdi geldi aklıma ya. Çocukluğumda en gıcık olduğum şeydi. Açılmıyor çünkü. Dünyanın en sıkı paketlemesini yapmışlar. Çözemiyorsun onu yani. Arabada yolculuk. Ay, sileceğin silemediği yer. Çok sinir bozucu bak. Silecek orada yamulmuş. Orası kör nokta olmuş. Silecek orayı silemiyor bir türlü. Aramızda şu fotoğrafa gıcık olmayan var mı? Dünya üzerinde 8 milyar kişi varsa 8 milyarda gıcık olur abi. Bak o ketçabın o elde bıraktığı his geldi şu an ellerime ya. Rahatlatıcı bir şeyler görüyoruz gibi şu an. Çok güzel bilye gidiyor. Nerede takılacak acaba? Evet hala iyi gidiyor. Şu an olması gereken gibi oradan düşmeyecek mi? Evet. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi ne olur düş. Video bitti. <laughs> Ya abi her şeyi yapın ya. Gidin böyle dünyanın en rahatsız edici videolarını gösterin ama şunu yapmayın ya. Aşırı sinirlerim bozuluyor. Şu an bir şeyi yırtıyor. Orada yapışkan kağıdı çıkarıyorsun değil mi? Çıkmaz ki öyle. Keşke tek seferde çıksa da hızlı çekme, yavaş yavaş. Heh, oluyor. Oluyor oluyor, evet evet evet. Ha, bozuldu ya. Hayır ya. Aramızda şöyle masaüstü kullanan var mı? Abi varsa lütfen kullanmasın ya, rica ediyorum. Şu fotoğraf göz sağlığımı bozdu yani, mental sağlığı bırak, gözüm bozuldu ya. Ben şimdi mesela buradan GTA'yı bulacağım. Nasıl bulacağım ben? Nerede bu GTA? Rahatlatıcı animasyon görüyorum şu an, evet.
Güzel oldu. Tamam. <laughs> Hayır ya. <laughs> Abi bizi sinirlendirmek için animasyon yapmışlar. Çıldıracağım şimdi. Uğraşmış o kadar, kodlamış bir şeyler. O da bozuk çıktı. Animasyon yapmış sırf bizi sinirlendirebilmek için. Ben bu uğraşıyı tebrik ediyorum yani. Az daha kusursuz olacaktı. Ne o, kek mi çevirdin? Tamam, olmuştur mu? Sıvı mı kaldı ya? Ay sıvı kaldı değil mi o? İçi kesin pişmedi onun. Çekiniz. Yo çok iyi. <laughs> Onu niye düşürüyorsun? Çok iyiydi. Hayatında yapabileceğin en iyi pastayı yapmıştın ya. Günüm berbat oldu. Niye? Sos. Ah, çok kötü yere gitti ya. Ama o kadar da rahatsız edici değil abi. Hayatta daha rahatsız edici şeyler var. Yani o kadar da sinirlenmene gerek yok. Dolanmış kulaklık değil mi? Abi iyi ki kablosuz kulaklıklara geçtik ya. Gerçekten 3-5 yıl önce şöyle kulaklıklarla uğraştığımıza inanamıyorum. Bize neden böyle bir kötülük yaptınız ya? Cebime atıyordum. Bak çok güzel böyle katlıyordum, cebime koyuyordum. 10 saniye sonra çıkarıyordum cebimden, böyle oluyordu. Kablosuz kulaklık. Gerçekten bak hayatım kaliteli oldu ya. Level atladım yani. Paket açılımı mı? Galiba aynen o mavi şey onun jelatini gibi bir şey. Ama çıkmıyor. Ha bu lavabo yaptırmışlar. Doğru, onlar hep mavi böyle poşet gibi şeylerle geliyor. Evet sökülmüyor da ya. Evet biz de lavaboyu ilk taktırdığımızda böyle oldu. Elmayı kaşıkla mı yiyor? Aa, abi sen bence çocuğuna elmanın nasıl yeneceğini öğretmemişsin. <laughs> Yani hata sende. Elmayı kaşıkla yiyor şu an. Gerçi bilmiyorum, senin zevkin yani, karışamam. Klozette ayak görüyorum şu an. Abi gerçekten bak bu videoyu nasıl çekebildin ya? Klozette ayak var ve sifonu çekti. <laughs> Ya şu an var ya bak ayağıma bir sürü virüs bulaştı ya. Bu Harry Potter kitaplarında bu yazının aşağı kaymasını kim istedi? Bak ne kadar güzel sıralı sıralı geliyor. Beşinci de yazı aşağı inmiş. Neden abi? Yani önceki gibi yapsaydınız ya, çünkü kütüphaneye koyduğum zaman o yazılar böyle tek sıra olacaktı. Senin yüzünden bak bir tanesi yamuldu. Havuzun içinde görmeyeceğiz diye gitmişler bir tane mavi atmışlar oraya. Bir tane beyaz atmışlar. Çıldırdım şu an bak. <laughs> Abi ne olur sök onu ya. Şuna bak ya, o 3 tanenin burada ne işi var ya. Bak sinirlerim çok bozuluyor. Görmüyoruz diye havuzun altına dalmıyoruz diye yamuk yumuk yapmayın şu işi. Tuvalet kağıdı. Niye öyle çıkardın da öyle koydun ya? Ne güzel yeri vardı onun. Bu arada tuvalet kağıdınız eğer arkaya doğruysa onu ön tarafa doğru almanız lazım. Yani böyle öne öne düşecek o tuvalet kağıdı. Adam bunun patentini alırken öne doğru olacak diye yazmış oraya. Uzun süre gelmeyen kargonuz var mı? Neden gelmediğini şimdi anlayabiliyor musunuz? <laughs> Kargo gitmiyor ya. Abi benim kargom niye gitmiyor ya? Videoyu çeken kişi onu şöyle ittirseydi şimdi ya o kargo evdeydi çoktan. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Günümüzü mahvedecek videolara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.